Hepinize merhaba arkadaşlar, Süper Oyunculardan ben Emre. Modlu Survival'ın ikinci sezonunun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neler yaptım, neler yaptım, hepsini birazdan anlatacağım. Hop, yanlış yere bastım. <laughs> Ee, ilk olarak ben diğer taraftan çıkmışım herhalde. Aynen. Evimizin burasını biliyordum zaten. Aa, ben bu arada game mode'u kalmışım. Tamam. Göstermiş olayım. Evimizi böyle. Şöyle yaptım, sonra orasını şöyle kapattım. Böyle yaptım, game mode kullandım. Ee, Modlu Survival game mode kullansam bir sıkıntı olmaz diye düşündüm. Hem buraları böyle düzenledim. Ee, böyle bunu biliyorsunuz zaten, içine böyle yemekler koyabiliyoruz ama her zaman bunun içinde kurabiye oluyor. Ee, deneyebiliriz birazdan. Göstereyim. Bunlar lambalar. Buraya oturuyorum böyle. Geceleri kendi başıma yemek yiyebiliyorum. Bir arkadaşım misafirliğe geldi. Beraber buradan oturuyoruz. Ben buraya, o oraya oturuyoruz. Bunları kullanmayacağım. İstersen kullanabilirim ama hani bu iyice mod şeye girer, game moda girdiği için bunları kullanmayacağım. Bunları ses için yapıyorum. Bunun içine de bir şeyler koyabiliriz. Böyle açıyoruz. İçine mesela gel bakalım. Koy bunu. Kapat. Sonra kapat. Kapat. Tamam işte bitti. Çok güzel gözüküyor. Bunu da yapabiliriz ama en iyisi burada kılıçlar yerinde. Bunları da kullanabiliriz. Burası da e, zırh standı. Bu bir sekizde de bir sekizde var. Yalnız bu modlu işte modlu olanı. Burasının içine bir şeyler koyabiliyoruz. Ee, şey işte buraları ayarladım. İnşallah beğenmişsiniz. Ben beğendim. Game mode kullanmamın sebebi sadece işte e, hani zaten mod survival evimizi yapıyoruz. Modlarla ilgileniyoruz falan. Ee, böyle böyle hepsine ayrı ayrı şey var. Ee, envanter ürünleriymiş. Burası neymiş? Craft edilen ürünler. Yemek tarım ürünleri. Yani bu kadar ürün, yani moblardan düşenler, madenler, gereksiz ürünler, bu kadar. Bitti. Aşırı derece bir şey yapmadım. Ee, güzel oldu evim. Ben sevdim. Ee, bu bölümde nereye gidiyoruz? Madene gideceğiz. Madene gideceğiz ama şöyle bir şey de var. Ee, modlardan birine hemen girmem lazım. Ee, bunun için en kısa modum olarak <laughs> bunu çok seveceksiniz. Hiç madene gitmeden. Bundan sonra bu arada game mode'dan çıkmam lazım. Ee, artık madene gitmemize gerek yok. Çok kısa bir zaman sonra. Tabi bu iyice artık moda giriyor ve çok kolay kazanılan bir şey bu. Birazdan öğreneceksiniz. Şöyle yaptım. Sıfır dedim. Tamam. Şimdi gelelim <laughs> fasulyenin faydalarına. Ben böyle kolaylık görmedim arkadaş. Yemek alalım bu arada. Yemeklerimiz. Şunu alalım. Tamam. Orada inek minek çıkmadı önümüze ya, kesmemiz lazım.
Hadi tamam. Evet. Tree Urus modunu hani normalde şimdi direkt diamond ağacı yapabilirim ben. Ama hani o da çok kolay olur diye düşünüyorum. O yüzden diamond'ımız olsun. Yalnız yanımızda bulunsun. Hani ondan eşyaları falan yapalım. Ee, ayrıca Tree Urus modu içinde şey olsun yani. Bir giriş aşaması olsun. Çünkü onun için çok fazla diamond, iron, kömür bilmem ne ihtiyacım vardı. Kaç tane? yetmiş iki tane. yetmiş iki tanesi de fazla yani. Ee, ondan dolayı bir şekilde ben şey yapacağım. Kaç tane? elli yedi tane oldu. altmış dört artı sekiz olacak. Değil mi? Bir slime bulmamız lazım. Slime bulamazsam game mode'dan almak zorunda kalacağım. Çünkü Transformers için gerekli bir ürün. altmış dört tamam, bu kadar yeter. Şimdi gidip bunu pişiriyoruz. Pardon, pişirmiyoruz, affedersiniz. Şimdi crafting'e geliyoruz. Fake diamond. Bu fake diamond. Gerçek diamond'dan farkı sahte olması. Fake yani sahte demek biliyorsunuz. Ee, bununla hiçbir şey yapamazsınız ama arkadaşlarınızı trollemek için çok iyi bence. Mesela gelsene gel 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 bak diamond aldım ben, gel. Hop atıyorsun. O da geliyor. Oley diamond. Aa, bu amına hemen kılıç yapmam lazım. Fışt, böyle iki tanesi falan yapıyor. E, gelmedi. Bu crafting bozuk. <laughs> Falan filan böyle. Ama bizim için önemli olan şu. Dirty Diamond. Evet. on tane mi? Oha, ne kadar uzmuş ya. Neyse. Ee, şuradan madenlerden şunu alıp bunu burada yakıyoruz şimdi. Bunu yakıyoruz. Bu sırada biz daha fazla toplayalım. Toplayalım ki daha fazla diamond'ımız olsun. Tabi bunu tabi ikiye böleceğiz. Ben onu unutmuşum. Ondan gidip şu iron'lardan şey yapayım. Hmm, odunlarımız şurada olması lazımdı. Aynen. Odun hiç toplamam lazım bir de, doğru. Şöyle. Evet, yeterince toplamam lazım şimdi. Bakalım. Çok hızlı topluyorum. Evet.
kırk tane oldu. sekseni sekize bölersek on mu çıkıyor? Hmm. Bir dakika şimdi on altı. Aynen seksen on oldu aynen. Yani çok fazla toplamamız lazım ya. Tabi bu buranın ağzına biraz sıçtık ama yapacak bir şey yok. Dünyanın kanunu bu. Ağzı sıçılacak yerler. Burayı ben düzeltirim. Bir dakika. Evet arkadaşlar döndüm. Aa, ha, şimdi. Of bir daha. Ha tamam oldu. Affedersiniz gene ee, bir baskından biraz daha aslında şey, en azından bu sefer tam baskın olmadı. Videoyu erken bitir durdurdum. Evet, devam ediyoruz. Gaz kalmaya. iki altmış dörtlük oldu. Oo güzel güzel. Biraz daha kazalım. Zaten burayı temiz yani düzeltmek amacıyla da kazıyorum şu anda, tek şey olsun diye. Bu taşları kazıp yerine toprak koyacağım ben. Düzelteceğim yani burayı. Burayı böyle sap gibi bırakmam ben. Biliyorsunuz beni. Ee, tamam bir bunları şey yapalım bir. Bakalım o piştenler ne olmuş. Şuradaydı galiba. Ve on tane elmas. İşte bu. Süper. Şunu bir şöyle. Tamam. sekiz tane. on altı tane. Ve yirmi dört tane. iki tane gene kalıyor. yirmi altı tane güzel. Koy bunu, bu da pişsin. Gidip biraz daha kazalım. on tane diamond. Kimden kötü? İkinci bölümde kim ondan diamond yapabiliyor ki? Normal bir Minecraft oyuncusundan bahsediyorum yani. Modda tabi herkes yapar da ya da game modda. <laughs> Evet. Şurayı düzeltelim. O anda bulduğumuz şeyler yirmi altı otuz altı tane diamond'ımız oldu. otuz altı tane diamond yaptıktan sonra e, yeterli Three Horus moduna girecek kadar diamond yaptıktan sonra bir daha bu modu kullanmayacağım. Çünkü çok fazla diamond oluyor ve de bu kadar diamond'a gerek yok yani. Diğerlerinden daha şey yani. Yani hani çok şey, şey oluyor, ne bileyim, böyle hileye kaçıyor. Ondan dolayı sadece bunu Three Horus moduna girmek için yapıyorum. Diğer türlü kullanmayacağım. Evet.
Kaç tane toprağımız oldu? kırk bir tane. Onları da çevirelim. Hop. Tamam. Aa, olmadı. Yapamadım. Dur. Hop. beş tane daha. Geliyorum. Şunları da koyalım. sekiz tane daha diamond olmuş. Tamam. Diamondlarımızı da buraya koyalım. Buradan. Ha, buraya dolduracağız yani gene. Ben burada şey yapacağım. Tamam. on dokuz tane diamond. Şimdi ne alacaktık? Baltayı alacağız. Hatta diamond yapalım baltayı ya. Kuş baltayı artık. <laughs> Böyle ezik şeylere hiç gerek yok yani. Heh. Biz büyüdük yani değil mi artık? Bakın olmuyor. Ona göstermiş olalım. Diamond'ları alalım. Tekrar şuradan time set çekmeyelim artık, yatalım madem yatağımız var. Çekmeye gerek yok time set, yatalım. Sabah olsun. Kazmaya devam edelim. Ee, biraz erken bitirmem lazım bu videoyu. İşlerim var. Ama merak etmeyin. Gene yapabildiğim kadar şey yapacağım. Ee, hop. Şöyle. Gelmişken bir de hop. Yanlış oldu. Heh. Aha. Çok benziyor değil mi aslında ya? Onu da koymam lazım. Yoksa kendimi trolleyeceğim yakında ya. Unutup falan. <laughs> Şuraya adam gibi dağ şekline getirelim be. Benim o şeydeki dağ gibi. Yalnız bize kazma da lazım. Evet, madencilik zaman. Oha. Buraya kadar değil mi? Tamam. Tamam, bunu ayarlamış olalım. Tamam. Buradan bir kat yüksek olacak. Ve de şunu da kazalım. Time daha hızlı kazsa daha iyi olur. Daha hızlı kazıyorum bilmiyorum tabi de. Şöyle. Toprak düzeltmeyi normalde biliyorsunuz video dışında yaparım. Yalnız lakin bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar döndüm, bak gene aynı şey oldu. Olaya ya. Heh, tamam oldu.
Arkadan sesler gelirse özür dilerim arkadaşlar. Şimdilik tamamdır. Şunu da alalım. Tamamdır. Şuna göre ayak uyduracağımız için buraları da alacağız. Evet, kısa yoldan taş da kazmış oluyoruz, çaktırmayın. altmış dört tane falan kaldık şu an ama şey yapacağım için şu anda onları çevirmeyeceğim. Buraları düzelteceğim için temizleyeceğim yani. Ondan dolayı ee, şey yapacağım. Evet, şu anda burası yok değil mi? Burası yok, aynen. Burasını siliyoruz. Abi niye sürekli ben bunu şey yapıp duruyorum? Burada acıktım. Oh, burası var ya, çok canımı sıkıyor benim ha. Bu olay canımı sıkıyor ya. Neyse. Şimdi buradan devam edelim. Evet. Şöyle. Kısa yoldan hem toprak kazıyorum, hem taş kazıyorum, hem de ağaç kazıyorum. Bu yüzden çok iyi. Ee, yani şu anda müthiş bir durumda. Hızlı hızlı bunları yapalım. Evet. Şu anda daha giderek büyüyor mu? Bana mı öyle geliyor? Yani tamam, güzel, böyle böyle. Ben olmadı bunu video dışında yapacağım. Çünkü dediğim gibi acelem var. Bu video biraz kısa olabilir. Yani her zamankinden biraz daha kısa olur yani. Evet, şu anda şöyle. Bunu da böyle yapıp bunu da böyle kazdıktan sonra şunu şöyle kazıyoruz. Bunları böyle buradan çıkmamızla beraber. Ben bu top taş olan yerleri toprakla kapatırım sonra. Diamond böyle yapmaya devam ederim. Ta ki Triorus modunun şey olana kadar. Evet. Şöyle. Tamam.
Tamam. Çok güzel. Tamam. Böyle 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 yapa yapa. <clears throat> Yani kısa sürede bitirmeye çalışacağım. Ee, tamam. Şöyle. Bundan sonra böyle böyle böyle. Böyle. Tamam. Kısa sürede bitiyor. Evet. Kat kat olmaya başladı gördüğünüz gibi. Burası böyle böyle olduğuna göre burası var aynen. Neyse ben bir, bir dakika bakıp geliyorum hemen. Heh, tamam on beş dakika olmuş. İyi, gene aşırı derece kısa olmadı. Ne yaptım falan gösterdim en azından. Ben burayı hallederim. Siz sıkıntı yaratmayın. Evet. Evet tamam. Tamam. Şuralardan. Ev yapımında sadece diamond e, şey kullandım. Game mode kullandım. Onun dışında kullanmayacağım demiştim. Hı, tamam oldu. Buralar zaten şey yapacağım için, toprak yapacağım için şöyle hatta şöyle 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 şöyle. Tamam. Tamam. Evet. Açlıktan artık ölmeye başladık. Evet. Ha ben burada game rule yapmamışım, onu yapayım. Ee, game game rule game, game rule keep inventory keep inventory true. Eh. Tamam oldu. Ee, özür dilerim arkadaşlar, yalnız şey yapmam lazım. Kill çekmem lazım. Yoksa olmayacak bu iş. Eh tamam. Açtık. Yani çok zor bir iş. Ondan dolayı. Neyse arkadaşlar, e, ben burayı halledeceğim. Sonra e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki yani ilk, üçüncü bölümden artık bu bölüm kısa oldu, özür dilerim <laughs> bu durumdan dolayı. E, bir sonraki bölümde, üçüncü bölümde görüşmek üzere. Bu arada <clears throat> şöyle bir şey daha var. E, kendinize çok iyi bakın. E, görüşürüz. Bay bay.